Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaklaşık iki buçuk üç ay önce aldığım küpeli çiçeğin son halini göstermek istiyorum. Ve e, farklı bir küpeli bugün aldım. Farklı bir renk. Bu sefer sarkım küpeli aldım. Bu küpelinin özelliklerini bir de nasıl saksıya diktiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Küpelimin iki buçuk ay önceki hali bu şekilde.
Bu küpelimin yağmurlu bir andaki dış mekandaki halini sizlerle paylaşmak istiyorum. İkinci kez açtılar. İkinci açımdalar. İlk açtıktan sonra bakın şöyle tohum kapsülleri bıraktılar. İlk küpelerini döktü. İkinci küpelerini de açmaya başladı. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın bu eski küpesi döküldü. Tohum kapsülü. Bakın şurası büyüyor. Bu kadar oluyor. Şu şöyle. Ben bunu dışarıda bakıyorum. Dış mekanda bakıyorum. Esintili bir yerde bakıyorum. Şu an için bir problem yok. Toprağını kesinlikle kurutmuyorum ve şu anda Haziran ayındayız. Her gün suluyorum arkadaşlar. Her gün toprağını suluyorum. Ve çok güneşte bırakmıyorum. İkindi vakti güneş alıyor. Şu anda ikindi vaktinde güneş alan bir yerde. Cam balkonum var. Fakat cam balkonda da bakmıyorum. Herhangi bir yaprağında bir bakın bir sıkıntı yok. Sap kısımları da hala taze. Bu yukarı büyüyen ve e, çok fazla hani bodur bir küpeli, küpeli ve küçük küpeli. Hani şunlar da küçük açıyor. Bodur yukarı büyüyen e, sürekli e, küçük açan ve küçük küpelilerden arkadaşlar. Şimdi ben e, çiçekçiye gittim. iki buçuk T L'ye arkadaşlar sarkım olan küpeli aldım. Bakın şöyle bu bir büyürken biraz daha sarkacak. Ama bu da bodur. Hani cinsi olarak küpe cinsi olarak bodur. Bunu bu sefer farklı bir renk aldım. Bakın. Ee, görebiliyorsanız bunların bu yaprak rengiyle bu yaprak daha farklı. Umarım bunu da güzel büyütür. Bir şey daha aldım. Onu da göstermek istiyorum. Bakın yaprak güzeli fidesi aldım. Aslında bende çok yaprak güzeli var ama bunun bir özelliğini fark ettim. Tırtıklı. Yakında bunun videosunu da çekeceğim. Şimdi ben bunu inceliyorum arkadaşlar. Alırken e, yaprak arkalarına dikkat edin. Bit olmasın. Taze olsun. Hani kurumuş gibi olmasın. Birkaç filiz veriyor olmasına da dikkat edebilirsiniz. E, bunlara dikkat ederek renginin benim öncekinden olmayan bir renk olmasına dikkat ettim. Özellikle sarkım aldım. Şimdi bunu dikelim.
Böyle bir saksı kullanacağım. Geçirgeni olan torflu bir toprak kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir oyuk açıyorum ve bakın fide halinde satıldığı için aldığınız fideleri hemen dikebilirsiniz. Fakat yeni bir küpeli saksı olarak almışsınız. Hemen saksısını değiştirmeyin. Koydum arkadaşlar. Kenarları da örtüyorum. Sıkılıyorum. Ve can suyumu veriyorum. Ve her gün sulayacağım. Bakın buraya asacağım şimdi. Evet arkadaşlar, çok güneşten koruyacağım. Her gün sulayacağım yazları. Ee, ve e, bazen şu şurada bunun yeri var. Buraya asacağım, dışarıya hava alması için özellikle. Dış mekanda küpeli çiçekleri çok güzel büyüyorlar. Evin içinde büyümüyorlar, bitleniyorlar. Ya da cam balkonda da büyüyemeyebiliyorlar. Mutlaka her gün yazları sulayın. Evet, hoşça kalın.